Bir insanlık dramından bahsetmek istiyorum. Çok fazla mail ve telefon alıyorum bu konuyla. Nedir bu mesele? Belediyelerde çalışan sözleşmeli personelin durumu. 5393 sayılı kanuna tabi olarak çalışıyorlar. Her yıl sözleşmeleri yenileniyor ama 31 Mart 2019 yerel seçimlerinden sonra iş başına gelen CHP'li başkanlar maalesef sırf AK Parti döneminde işe girdi diye sözleşmeli personelin sözleşmesini yenilemiyor. Şimdi malum 31 Aralık'a doğru yaklaşıyoruz. 31 Aralık günü yeni yıla işsiz olarak girme ihtimali bulunan on binlerce çalışan var. Şimdi biz bunu gündeme getirdiğimizde bazı aklı evveller diyor ki ya bunlar zaten bankamatikti. İşte bunlar zaten AK Parti döneminde partizanca işe alınmıştı. Hiç alakası yok. Bunlar yıllardır o belediyelerde böyle çalışan, emeğiyle mücadele eden ve evine ekmek götürmeye çalışan emekçiler. Ama geçen yılda yine bir on binlerce çalışanı kapının önüne koydular. Tabii ben şu an sözleşmelilerden bahsediyorum. Normal işçi statüsünde çalışan on binlerce, sayısı 50 bine yaklaşan insan 31 Mart'tan bugüne kapının önüne kondu. Sıra sözleşmelilere geldi. Hatta bir özel hikaye var. Ben bunu köşe yazımda da yazdım. Size onlardan bahsetmek istiyorum. Antalya'nın Elmalı ilçesinin İYİ Partili Belediye Başkanı Halil Öztürk. Kendisini nereden hatırlıyoruz? Kendisini bir süre önce şoförünün eşiyle ilişki yaşadığı iddialarıyla gündeme gelmişti. Oradan hatırlıyoruz. İşte bu Sayın Başkan'ın yönettiği belediyede bir insanlık dramı yaşanıyor. Nedir o dram? O dram şu. Şimdi belediyede yıllardır çalışan iki isim var. Huriye ve Nuri Bulut çifti. Karı koca Elmalı Belediyesi'nde çalışıyorlar. Zannedersem 2014 yılından beri orada görev yapıyorlar. Ve bu çiftin geçtiğimiz ay bir bebekleri dünyaya geliyor. Arden bebek. Ve enteresan bir şekilde henüz 15 günlük anne babayken evlerine bir ihbarname, bir fesih kağıdı ulaşıyor. O kağıdı da size göstereceğim. Orada aynen şu ifade var. Bu belediye başkanı, İYİ Partili belediye başkanı Halil Öztürk'ün imzasıyla gelen kağıtta şu yazıyor. Hizmetinize gerek kalmadığından 31.12.2020 günü iş akdiniz feshedilecektir. Şimdi bakın, bir taraftan siz memlekette işte açlık var, yoksulluk var, işsizlik var edebiyatı yapacaksınız. Diğer taraftan sırf daha önceki dönemlerde işe girdi diye insanları hiç gözünün yaşına bakmadan 15 günlük bebeği olan bir karı kocayı dahi kapının önüne koymaktan çekinmeyeceksiniz.
Bunun adı neresinden bakarsanız bakın çifte standartçılıktır. Daha başka şeyler de söylenebilir ama onu söylemek istemiyorum şimdi burada. Bakın, Nuri ve Huriye Bulut çiftinin yaşadıkları sadece Antalya Elmalı'yla sınırlı değil. Şu an Türkiye'nin birçok yerinde, birçok belediyede sözleşmeli çalışanlar büyük bir endişe ve panik içerisinde işe gidip geliyorlar. Eğer evlerine henüz bir kağıt ulaşmamışsa acaba postadan benim de iş akdimin feshedine dair bir evrak bugün gelir mi korkusuyla her akşam evlerinden içeri giriyorlar. Sadece onlar mı? Değil, eşleri, çocukları da aynı kaygıyı yaşıyor. Şimdi buradan soruyorum. Bu insanları bu psikolojiyle yaşatmaya kimin ne hakkı var? Bu insanlar işlerini yapıyorlar, çalışıyorlar. Aldıkları 3 kuruş parayla evlerine ekmek götürmeye çalışıyorlar. Ama siz değil miydiniz hani söz veren, bizim iktidarımızda hiç kimse yatağa aç girmeyecek diyen? Siz değil miydiniz daha seçim öncesinde buradan namus şeref sözü veriyorum, bizim belediyelerimizde, kazandığımız belediyelerde kimse işinden edilmeyecek diyen?
Hiçbir işçinin işine son vermeyeceğiz. Hiçbir işçinin. Ben bütün işçilere namus sözü veriyorum ve garanti veriyorum.
Allah aşkına 31 Mart 2019 tarihinden bugüne 50 binin üzerinde insan işini kaybetti. Niye? Daha önceki dönemde işe girdiler diye. Peki bu insanların sorunları gündeme getirildiğinde ne diyorsunuz? Efendim bunlar bankamatik, bunlar zaten çalışmıyorlardı. Yani hizmetlerine gerek yoktu. Siz yerlerine yeni insanlar alıyorsunuz. Belediyeleri bir istihdam deposu olarak kullanıyorsunuz. Yani eleştirdiğiniz ne varsa aynısını, hatta kat be kat fazlasını yapıyorsunuz. Biraz insaf, biraz vicdan. Bu 15 günlük bebeği aslında siz açlığa mahkum ettiğinizin farkında değil misiniz? Ben buradan bir kez daha İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e seslenmek istiyorum. Bakın, bir anne olarak, bir kadın olarak lütfen bu drama sessiz kalmayın Meral Hanım. Yani orada İYİ Partili belediye başkanınızın açlığa mahkum ettiği aslında o karı koca değil, işsizliğe mahkum ettiği. Henüz bir aylık olan Arden bebeği de siz böylesine bir kaos ortamının içerisine terk etmiş oluyorsunuz. Bu görevden almalara, haksız uygulamalara göz yumarak. Yani burada belediyeler bir de şunu yapıyor, onu da vurgulayalım. Mesela işte sözleşmeli bir çalışan işinden ediliyor haksız yere. Mahkemeye gidiyor adamcağız. Mahkeme haklısın diyor. İşine dönmen gerekir diyor. Bu sefer ne oluyor? Evet, işine başlıyor ama sözleşme bir yıllık olduğu için yıl sonunda tekrar kapının önüne konma tehlikesi yaşıyor. Ya da şu uyanıklığı yapıyor belediyeler. Efendim o personelin çalıştığı kadro belediye meclisi kararıyla iptal ediliyor. Adam mahkemeyi kazansa bile geri dönme hakkı maalesef olmuyor. Bunun çözümü ne? Bunun çözümü artık bu sözleşmeli personelin bir şekilde devlet kadrosuna alınması. Zaten 657'ye tabi çalışıyorlar.
Ama böylece eğer bu devlet güvencesine kavuşurlarsa herhangi bir partizanca uygulamanın da mağduru olmayacaklar. Şu anda bir kez daha altını çiziyorum. On binlerce insan çalışan aileleriyle birlikte 31 Aralık günü korkusu yaşıyor. Acaba o gün işimi kaybeder miyim? Yeni yıla işsiz ve umutsuz girer miyim korkusu yaşıyor. Buna sebep olanları biz takdiri millete bırakalım, Allah'a havale edelim ve hemen başka bir konuya geçelim. Belediyelerle başladık, belediyelerle devam edelim. Şimdi en son CHP Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy hakkındaki iddialar sebebiyle tutuklandı. Şimdi bu konuya niye girdik? Bakın 31 Mart seçimlerinin üzerinden daha 2 yıl bile geçmedi. 1,5 yılda önce CHP'li Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman 27 Şubat 2020'de görevinden alındı. Vefa Salman ve ekibi hakkında işte ortaya atılan iddialar neydi? Nitelikli dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik, zimmet suçu, 34 sanık var. Salman ihaleye fesat karıştırmak ve zimmetle suçlanıyor. Yardımcısı da az önce saydığım şeylerle suçlanıyor. Bu Yalova depremi daha bitmeden Menemen depremi patladı. Ya şimdi bu Menemen'de olanlar inanın AK Partili ya da MHP'li bir belediyede yaşansaydı şu an Sözcü Gazetesi, Halk TV, diğerleri ortalığı yıkıyorlardı. İnanın ortalığı yıkıyorlardı. Düşünebiliyor musunuz? İki tane belediye başkanı işte zimmet ve irtikap, ihaleye fesat karıştırmak, nitelikli dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik gibi son derece ağır suçlamalarla görevlerinden alınıyor. Bir tanesi tutuklanıyor, diğeri de yargılanıyor. Ama niyeyse bu medyada yaprak kımıldamıyor. Bu çok enteresan. Şimdi bu Serdar Aksoy olayı niye ilginç? Onu biraz açmak istiyorum. Serdar Aksoy hakkındaki iddialar o kadar ayyuka çıkıyor ki. Hatta CHP de bu iddialar üzerine 3 tane milletvekilini Menemen'e yolluyor. Onlar da bir rapor hazırlıyor. Bu raporun ayrıntılarını birazdan anlatacağım. Resmi makamlardan CHP Genel Merkezi'ne benim edindiğim bilgiye göre şu bilgi veriliyor. Bakın belediye başkanınız bunları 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 yapmış, görevden alınması gerekiyor. Mızrak çuvala sığmıyor diyorlar CHP Genel Merkezi'ne. CHP Genel Merkezi de inceliyor dosyayı. Kendi vekillerinden gelen dosyayı da inceliyor ve Serdar Aksoy'a kibarca kapıyı gösteriyorlar. Daha tutuklama olmadan, belediyeye operasyon yapılmadan Serdar Aksoy önce partisinden istifa etmek zorunda kaldı. Daha sonra gözaltına alındı. En sonunda tutuklandı. Bakın ne Yalova'da ne Menemen'de CHP yönetiminden bu başkanlar haksız yere görevden alınmıştır diye bir itiraz duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü iddiaların büyük bölümü maalesef doğru. Bakın şimdi o 3 tane CHP milletvekilinin hazırladığı bir dosyadan bahsettim size. O dosyada neler var? Mesela ihale, yolsuzluk, paravan şirket iddiaları var. Aksoy'un 4 firma için 4 firmaya yaklaşık 50 milyon lirayı bulan ihale verdiği iddiası var.
Yine mesela iki tane şirket sözde kuruluyor ama bunlar paravan şirket. Bunlara hiçbir faaliyet ya da hizmet üretmedikleri halde 30 milyon liraya yakın iş verilmiş gibi gösteriliyor. Mesela 30 milyon liraya yakın çöp kamyonu ve kent ekipmanı kiralaması yapılan sözde bir ihale var. Ama bu ihaleye konu olan araç ve ekipmanlar ortada yok. 2,5 milyon liralık bir dezenfektan ihalesi var. Ödenen bu 2,5 milyon liraya rağmen bu dezenfektanların da çöp kamyonu ihalesinde olduğu gibi ortada olmadığı iddia ediliyor. İşte baskı iddiaları var, mobbing iddiaları var, tehdit iddiaları var, var oğlu var. Şimdi şunu sorgulamak gerekiyor. Ya siz hani temiz, adil, şeffaf bir yönetim sergileyecektiniz belediyelerde? Daha seçimin üzerinden 2 yıl geçmeden iki tane belediye başkanınız bu suçlardan alındı, görevden alındı, biri tutuklandı. Bundan bir süre önce de hatırlayın yine Urla'da CHP'li belediye başkanı FETÖ'den alındı ve tutuklandı. Daha geçenlerde çıktı cezaevinden. İşte o zaman şu soruyu sormak gerekiyor. Verdiğiniz sözleri böyle mi tutacaktınız? Yerelde iktidar olduk diye gerine gerine anlatıyorsunuz. Türkiye'nin %60'ını yönettiğinizi iddia ediyorsunuz. Ama ortaya çıkan tablo maalesef çok da iyi bir görüntü değil. Biraz da hani ben burada basına da bir değinmek istiyorum. Ya şimdi AK Parti'de ya da MHP'de en ufak bir olay söz konusu olduğunda ortalığı ayağa kaldıran yayın kuruluşları neden Menemen'i görmüyor? Neden Yalova'yı görmüyor? İşte bunu bir sorgulamak lazım. Niye bu konuda böyle kaleminden kan damlayan gazeteciler, tarafsız gazeteciler en ufak bir söz, bir kelime etmiyor?